Minecraft'ta korku modları mı deneyeyim? Abi yok ya, sağ olun. Minecraft'ın kendisi zaten korkunç. Last of Us ikiye başlayacağız arkadaşlar. Bugün değil ama. Yani hikayeli oyuna bir, bir, bir tık ara verebiliriz. Bir tık ara verelim hikayeli oyunu arkadaşlar. Sonrasında devam edeceğiz. Çünkü daha yeni hikayeli bir oyun bitirdik. Belki sarmaz. Resident Evil he. Aç bakayım kapıyı, sana bir sürpriz yapacağım. Ama ufak bir sürpriz. Fazla heyecanlanma. Aç artık. Sürpriz. Sana da yapayım mı sürpriz? Sana da sürpriz. Başka sürpriz isteyen var. Var mı değil he. Var. Sen sürpriz istiyorsun. Sana sürpriz yaptılar. Yoksa yok. <laughs> Sen yemek yedin yoksa yok. Aha o ne? Bunny basket. S K S'yi çıkardık. altı levele bastık. Kromasıyla beraber yaptık bir şeyler. Oğlum bu ne lan, bir yere çarpınca duruyor artık. Bak sular, şırıngalar falan bir şeyler var. Sen balık köpeğini gördün, onun gibi bir şey yani. Sana sürpriz yapayım.
Mert abi sen neredeydin aşkım? Sikerim şimdi seni de aşkını da amınıza koyacağım artık. Yapmayın şunu ya. Time out attım. Güzel dille anlamıyorsunuz arkadaşlar. Kötü bir dille direkt time out attım. Ee, dikkat edelim arkadaşlar, tamam mı? Yeter. Olmuyor artık. Yani hoş değil. Ha, kız izleyicim gelse burada bana bu şekilde konuşsa çok hoşuma gider. Hiç sıkıntı yok. Ama erkek izleyicim bana böyle aşkımlı konuşunca çok şaka bir yana hani genel olarak arkadaşlar yapmayın. Zaten bir kız bana böyle bir şey yapamaz. Normal bir düzgün bir insan sana aklı başı yerindeyse yapmaz zaten. Ama erkekler yapıyor. Yapmayın oğlum. Time out attım. beş dakika dinlensin, bir şey olmaz. Morhan da aynı şekilde. Morhan da gelirse onun da mesajlarını sileriz. Ben görmezsem sil Zafer. Sonra başka kim aşkım aşkım bir şeyler diyordu bana ya. Arkadaşlar demeyin şöyle şeyler. Sarto sen de yapma kankam. Senden de görenler çok oluyor. Aşkım aşkım demiyorsun da. Yani sürekli söylüyorum. Benim ana ekip ufacık bir şaka yapsın. Ben onlara tepki vermiyorum ya arkadaşlarım olduğu için. Tepki vermediğim için tepki vermediğim için izleyiciler diyor ki aa yayıncı buna tepki vermiyor. Tamam ben daha beterini yapacağım. Mesela en basit örnek Tolu abinin trolleri. Gülme şekli var ya bu X A X A za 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 diye. Anasını satayım onu bile yapıyorsunuz chat. Çok kötüydü, Allah affetsin, nimetlerini böyle demek olmaz ama yani işletme sıkıntıydı zaten ya. Pek hoşuma gitmedi açıkçası. Yiyemedim de zaten. Kanka ben drop'a gidiyorum ya. Uğraştırma beni. Birazcık dayanın arkadaşlar. Geleceğim size. Sık sık. Lastiği sık bir daha cam basmadan. Sık. Sık sık.
Şimdi buradan. Çakalı seni. Sen de yan seni. Nerede lan o? O da gelsin o da. O bana tepeden sıkan. Kusura bakmayın arkadaşlar. Birazcık ağzımı bozdum ya. Kusura bakmayın. O diğer çakal nerede? Asıl o başlattı her şeyi zaten. Şurada bana bir sıkmaya başladı. Bütün map sıktı bana. Ya sızmış mı diye baktım da sızmamış gibi. Bu ne lan? Dur ya. Nasıl yapsam? Şuradaki temiz midir? Değildir. Kalsın şimdilik ya. Buna M G mi çıktı ya? Böyle uzun bir silah gördüm ama. Yok yok, bunda kaşıntı var ya belli. Bunda kaşıntı var var. Villa merhaba. İzlersin tamam mı yayın geçmişinden. Oğlum böyle söyledik de umarım kız falan değildir ya. Ama hak etmiyorlar mı arkadaşlar? Yani çocuk sabahtandır bana oradan oturmuş sıkıyor. Oturmuş sıkıyor. E yeter be kardeşim, yeter ya. Hani işin yok mu? Sadece o ağaçla ilişki yaşayıp bana mı sıkıyorsun? Ne yapıyorsun? Yeter. Yeterince sıktım. Bırak azıcık oyun oynayalım. Bir de adam Z basmış. Drop'a göre Z basmış. Drop'u alacağımı bildiği için ona göre ayarlamış kendini. Ana sayfadan gelenler hep küfür ediyorsun sanacak şimdi. Evet, ana sayfadaydık, onu unuttum. Ya ana sayfadakiler. Arkadaşlar hoş geldiniz. Kusuruma bakmayın. Bugün birazcık ger gerdi bunlar beni.
Bir ufak bir gergi oldum arkadaşlar.
Ee, şey gerginliğim şeyden başladı. Bana aşkım aşkım diyorlar ya sürekli. Ona sinirlendim. Oradan başladı bu gerginlik. Hala devam ediyor. Ama şu an bir çeki düzen vereyim. Yanlış anlaşılmıyorum. Çünkü normalde böyle değiliz arkadaşlar. Normalde her saniye küfür eden, ağzı bozuk bir insan değilim ama küfür ederim. Küfür ederim, her saniye etmem. Yani şu an her vurduğum adamın bir yerlerine koyuyorum. Koya koya bir şey bırakmadım, farkındayım ama normalde böyle değiliz arkadaşlar. Ne oluyor babacım ya? Ne oluyor? Ne oluyor? Oğlum iki araba var ya. Allah'tan üstten gelen araba beni ezmedi. Bir an çok korktum. Arada kalıyorum zannettim. Siz anlamadınız ama iki tane Toros sesi geliyordu chat. Yani bak biri şöyle yukarıdan geliyor. Birisi şöyle geliyor. Ben de şurada kaldım. Dedim aha. Tost oldum. Ama olmadım. Ben onları tost ettim. Herkesin içinde gömme abi beni. Baş başa iltifata devam ederiz yine. Bak Şevaz. Bak abi diyorsun zaten. Yaşın küçük. Bak özürlü kardeşim. Güzel kardeşim. Bir kişi bir şeyden rahatsız oluyorsa ve sana bunu güzel bir şekilde dile getiriyorsa ilk başta, senin de buna güzel bir şekilde uyman gerekiyor. Anlayışlı karşılaman gerekiyor, tamam mı? Yaşın küçük. Küçüklüğüne veriyorum. Bu çok yanlış bir şey. Yapmaman lazım. Bunun lastiğini alsam ne olur? Alamadım neyse. Oğlum niye herkes buraya geliyor? Circle'da da değilim lan. Gel sana bir altı x M K sprey atayım. Neredesin? Ay mermim bitti ya. Öldü çocuk da gitti, başkasını öldü ya. Neyse güzel kardeşim, ne diyordum? Sana diyordum ki bak, bir insan bir şeyden rahatsız oluyorsa ve bunu sana güzel bir şekilde dile getiriyorsa senin de bunu güzel bir şekilde alıp anlayışlı olman gerekiyor. Bunu anlaman gerekiyor. Tamam. Ben bundan rahatsız oluyorum. Lütfen bir daha yapma. Bak şu an yine söylüyorum sana, timeout da attım. Normalde bir kere seni güzel bir şekilde uyarmıştım. Olmadı. Bir daha uyarıyorum. Timeout'lu uyardım. O da olmamış. Bak şu an sözü uyarıyorum. Bir daha yaparsan ban yiyeceksin.
dört yüz kırk dört. Mükemmel bir vuruşa mükemmel bir metre giderdi. O da bu oldu. Ne yapıyorsun lan? Sniper'la mı vuracaksın oğlum beni? Hala gaz dışı oynayanlar var biliyor musunuz? Gaz dışı fight atanlar bakalım. Korkma gel bir daha pik atar mısın lütfen ya. Oğlum ben az önce şurada adam gördüm biliyor musun? Chat? Ta şurada bak. Aha. Oğlum şöyle bir vuruş yapsak var ya ne olur lan. Biri bitti biri mi başladı? Aa hiç çatladı ölmedi ama. Oğlum kulaklığım yok bu çocuğun garibim ya. Anlamıyor ki nereden sıktığımı. Benim bir lastiğini alayım öyle vurayım ya. O ne oğlum abi kardeş. Neyse gidelim ya. Oyunum çok ağrıdı. Ay!
Bu arada yeni gelenler, ana sayfadan gelenler takip ederseniz seviniriz arkadaşlar. Çünkü takipçi ihtiyacımız var. Çok güzel içeriklerimiz var. Bilginiz olsun. Eğer F P S oyunlarını seviyorsanız, P U B G'yi falan seviyorsanız burası kalitenin adresi arkadaşlar. Bana bir U S sesi geldi. Sağımdan mı geldi, solumdan mı? Heh, buradan gelmiş. Çünkü başım döndü az önce. Anlamadım nereden geldiğini. Acaba şehir içinden yılan gelir mi ya koşa koşa? Ama az önce sana bir hit atmıştım dejavu. Yani burada şunu anlaman gerekiyor. Ben açığım ve bu adam bana hit attı. Yani demek oluyor ki bu adam bana ateş edebiliyor, vurabiliyor. Pozisyon değiştirsene güzel kardeşim. Lastiğini alayım, lastiğini alayım, lastiğini alayım. Aldırtmıyorlar ki. Sağdan sıkıyor, soldan sıkan yok. Adam sağdaysa sol veya üç katlı boş. Eğer dolu olsaydı zaten ateş ederdi. Arkadaşlar boynum çok ağrıyor ya. Vallahi bugün ayrı bir ağrıyor ya. Ben şu tekrardan sola mı alsam monitörü ya? Soldayken iyiydi sanki boynum. Umarım pusan yoktur ya. Mekana öyle bir giriş yaptım ki. Adam da çıttığını çıkarmıyor şu an. Çıttığını. Şu an çıkarmaya başladı. Ya bunu kullanmak istemiyordum ya. Abi şu self void'i nereden buluyorsunuz ya? Self revive. Aa, yan evde doluymuş.
Bum. Ya of of. Nefret ediyorum ya. Vallahi bu oyundan nefret ediyorum. Niye biliyor musunuz? Bu adam hiçbir yetenek kullanmadan hiçbir şekilde dümdüz koşup beni öldürebiliyor arkadaşlar. Ve o kadar vuruyorum ölmüyor. Hadi ölmesin. Ondan yana da sıkıntı yok. Abi adam scope bile aç. Ya açmış da olabilir de S M G nasıl güçlü olabiliyor arkadaşlar ya. Ya vallahi billahi yeter anasını. Bu ne? Abi bu adamda hile mi var oğlum ya? Kitleniyor gibi. Ya bu ne ya? Ben anlamıyorum. Vallahi bu ne? Hele şu vuruş. Canı da bir kalıyor. Hani hile muhtemelen hile zaten de. Ona rağmen vuracağım. üç level yeleği sayesinde yaşıyor. Mükemmel maç oynamışım mesela. on altı kill. Daha bak kaç kişi var. Benim dışımda altı kişi var. O kadar kişi var. Şurayı yirmiye tamamlayıp çok güzel bir win alacağım. Geliyor bu çocuk. Ağzına sıçıyor oyunun ya. Ağzına sıçıyor. Hile zaten de yani. Otomatik kilitleniyor. Orada anladım. Ona rağmen canını bir bıraktım arkadaşlar. Ona rağmen canı bir kaldı. Yani vuracağım zaten. üç level yeleği olduğu için ölmüyor.